Attım sap. Bunu alırsın. Attım ki asas bir tane daha geldi. Ölmeyeceksin, attım tek. Of. Bir daha attım tekini iki tane. Şimdi D B düş. Manis'te de. Bir daha tor düş. Tamam. Kürden sonra Manis gel. Git D B atmadım. Tamam, ölür belki üç yüz seksen beş. Git şimdi D B düş. Kürden sonra vur. Bir daha kalk tor düş. Şimdi git D B. Şimdi kürden sonra D B düştü. Manis at. Tamam. Bir daha. Vallahi orospu çocuğu seni. Ha? Ha, otur, aferin. Aferin, öyle grating yap. Gel bakayım. El. Atayım mı? Ya ya gidecek. <laughs> Grating yaptım bunu. Konfüzyon slope. Attım ikini. Dön arkandayken hazır tor düş. D. D B at. Tamam. Vur attım şimdi. Hadi be.